Koş koş, bir ton zaman kaybet.
Ne oldu? Geldi mi?
Yok hayatım, henüz gelmedi. Ama Bornova'dan yola çıkmış.
O bir gelsin, ben ona dünya kaç bucak göstereceğim.
Kızlar bize bir saniye müsaade eder misiniz? Aşkım. Misafirler sabırsızlanıyor.
E ne yapayım? Benim suçum mu Deniz?
Bir dinle beni. Biliyorsun biz hiçbir zaman sıradan bir çift olmadık. Bundan sonra da olmayacağız. Ne yapalım biliyor musun? İnelim aşağı. İlk dansımızı yapalım. Sonra herkes teker teker eğlenmeye çağıralım. Nikah memuru da gelsin, kıysın nikahımızı gitsin. Ne dersin?
Allah'ım bir taksi. Ay bir taksiye krallığım. Bir taksi yok mu ya? Hadi bir taksi.
Ne oldu doktor bey?
Sen de ne bulaşık mısın memur bey? Ne olsun? Ee, çok acil bir hastam var da benim e, bir taksi bulmam lazım hemen.
Ameliyat ne oldu sizin?
Ameliyat hangi... Ha, ameliyat hallettim onu. Küçük bir şeymiş zaten o. Sünnetmiş. Hemen kestim. Bugün sünnet, yarın deniz. Çok güzel oldu. Halanız nasıl?
E, sayenizde iyidir. E, biz götürelim sizi.
Ee, ya çok acil bir durum vardı da ben hemen taksiye bineyim. Taksi gelse de.
Tamam canım, biz götürelim. Nereden?
Ee, ya bu Alsancak Meydanı'nda bir otel varmış. Oranın müdürü benim eski hastam. Ee, kalbi tutmuş bunun. Ha, kalbi tutmuş. Ona hemen acil yardım etmem lazım benim. Ee, bir taksiye bineyim ben gideyim.
Tamam canım, tamam.
Ta
Taksiye falan gerek yok. Biz götürelim sizi. Sirenleri açarız, daha çabuk gideriz. Boş ver.
ya ben hiç yormasaydım sizi ya.
Ne yorgunluğu canım. Sonuçta hayat kurtarmaya gidiyorsunuz.
Şuradan bir taksiye binerdim ben ama.
Hadi devre, hadi devre. Hadi devre götürelim bakalım doktor bey.
Rezil olduk. Kızım ara şu adamı bir daha. Şimdi aradım anne, geliyor işte yolda.
Şu nikahı kıysın, ben ona göstereceğim dünyanın kaç bucak olduğunu, saçını başını yolacağım.
Efendim abicim. Tamam hemen. Her şey hazır, geliyorlar.
Ee, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Ee, biz bu gece düğün geleneğini biraz değiştirmeye, biraz bozmaya karar verdik. Çünkü bunda nikah memurumuzun payı büyük, kendileri henüz gelmediler. Ama biz şimdiden eğlenmeye başlıyoruz ve sizlerin de katılmanızı istiyoruz. Teşekkürler.
Bugünüm yarın olsa ya da hep yeni baştan yaşamak ne güzel olur hiç başlamamışsan. Geriye ne kalırdı yaşananları atsan, seni bir daha yaşamak isterim aslında. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an ölürüm, beni al.
Eh be Su. İlla sorguya çekecek. Ne vardı şuranın anahtarını alsaydın? Ee, bakar mısınız? Ee, şey ben aşağıdaki düğünden geliyorum da... E, gelin hanım içeride bir eşyasını unutmuş. Kapıyı açabilir miyiz acaba?
Hemen getireyim anahtarı.
İnanmıyorum ya, oldu.
Dans edebilir miyiz?
Şey, tabii.
Mersi.
Metin abi, eğlenmiyorsun galiba.
Yo, eğleniyorum. Her şey güzel.
Ya şuradaki adam kim?
Hangi adam canım?
Nurgül'ün yanındaki. Çok yakışıklıymış.
Hadi canım sen de. Yakışıklı mı?
Ben bugün ne duydum?
Ne duydun?
Nurgül'ün Antalya'da bir tanıdığı vardı ya.
Ha?
Öyle biri yok. Gitmiyor yani.
Hadi canım. Aa.
Bence artık sıkıldı, sen devral.
Alayım değil mi? Pardon, ben devralabilir miyim?
Tabii.
Sen dans etmesini biliyor muydun?
E, ayıp ettin.
Umutsuz olduğu bir anda sevmek ister her insan. Birazcık şanslıysan neden olmasın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.